Kıymetli dostum, AK Parti Kongresi'nin hayırlı olmasını diliyorum. AK Parti'nin yeni yönetimine baktığımız zaman yine çok fazla milletvekilinin görevlendirildiğini görüyoruz. Biz Dost Parti olarak daha önce de bir milletvekiline milletvekilliği görevi dışında parti görevi vermenin doğru olmadığını ifade ettik. Milletvekilliği milletin emanetini taşımak için, o ağır yükü, o büyük sorumluluğu yerine getirmek için millete hizmet adına mecliste bulunup yasama faaliyetlerine katılmalı. Ancak bu vekillere parti genel merkezinde görev verildiği için bu vekiller mecliste bulunamıyorlar. Ya şehir dışındalar ya da yurt dışında parti görevlerindeler. Biz mecliste o vekillerimize ulaşamıyoruz. Ve ben fahri milletvekili olarak mecliste yaptığım çalışmalarda çoğu zaman şuna şahit oldum. Muhalefetin genel kurulda yoklama istemesi üzerine iktidar partisi vekilleri çoğunluğu sağlayamadığı için birleşim kapatılmakta. Bu o vekilin suçu değil. O vekile milletvekilliğiyle beraber parti görevi veren yöneticinin suçudur. Milletvekili mecliste olup millete vekalet etmeli.